Çok mühim. Ölçüyü aldı adam gitti diyelim. Alınan ölçülere göre aynen kapınızın, inşaattaki kapınızın ve pencerenizin ölçülerine göre keresteyi doğradı. Doğrama buradan geliyor zaten. Yaptı kapıları, yaptı pencereleri, şimdi takmak için getirdi. Takacak. Getirdiği kapılar, getirdiği pencereler bir türlü yerine geçmiyorsa, yerine geçmiyor. Ölçüyü şaşırmış adam, aldığı ölçüye uymamış, geniş yapmışsa, yahut ölçüyü küçültmüş, küçük yapmışsa, her iki halde de kapı ve pencere yerine oturmamaktadır. Yerleşemiyor, yerine oturmuyor, yerine gelmiyor. Şimdi bu doğrama yerine oturmayan, yerine oturmayan kapı, yerine oturmayan pencere, tek kelimeyle bu doğrama salih doğrama mıdır, salih olmayan doğrama mıdır? Ne dersiniz? Salih değil, yerine oturmuyor. Yerine oturmuyor. Yerine oturmayışın sebebi nedir? Ölçülere riayet etmemiş olmasıdır. Milimle ölçüyle yapması lazımdı. Ölçüyü şaşırmış, ölçüyü taşırmış ve bu doğrama salih bir doğrama olmaktan çıkmış. Salih değil. Siz de bu doğramayı kabul etmezsiniz. Siparişinize uymadı. Kardeşim ben bunu nasıl kabul edeyim? Yerine oturmuyor. Yerleşmiyor. Benim için mühim olan yerine oturmasıdır diyeceksiniz. Ve bu adamın aylarca çalışmasını, aylarca uğraşıp yaptığı doğramayı kabul eder misiniz, etmez misiniz? Ne dersiniz? Etmezsiniz. Allah da böyle. Bakın, yapacağımız işleri, yapacağımız amelleri ölçülere göre yapmak lazım. Bu ölçüler nerede hocam? İşte Kur'an-ı Kerim'dedir vallahi. Söyleyeceğiniz sözler, yapacağınız işler eğer Kur'an'daki ölçülere uyuyorsa muteberdir, uymuyorsa muteber değildir. Ölçüsüz olmayalım. Yani mutlak amel diye bir şey yok. Müslümanların nazarında, Kur'an'ın nazarında amel-i salih muteberdir. Bir amelin de salih olması için, yerli yerince olması için Allah'ın koyduğu esaslara, ölçülere uygun olması lazım. Bu da evvela iman etmekle başlar. Bir kere inanacaksın ki yeryüzünde en isabetli hükmü, en isabetli, en doğru, en adil hükmü Allahu Teala koyar. Allah'ın koyduğu hükümden daha güzel hüküm olamaz. Allah'ın koyduğu kanundan daha isabetli kanun olamaz diyeceksin.
Nitekim Anadolu halkımız, yani Müslüman memleketimizde yaşayan insanlar, gerek Anadolu'da, gerekse Trakya'da vesaire yerlerde tüm Müslüman insanların vaktiyle kullandığı bir söz vardı. Neydi o? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Niye? Çünkü Allah'ın koyduğu bu. Allah'tan daha merhametli kim var? Allah'tan daha adil kim var? Allah'tan daha güzel kim var? Onun kestiği parmak zaten acımaz. Çünkü Erhamür Rahimindir. Bakın böyle inanmışız. Bir tarih boyu böyle inanmışız. Allah'ın koyduğu hükümler, kanunlar, nizamlar, esaslar, ölçüler en güzelidir, en mükemmelidir, en muazzamıdır, en merhametlisidir, en adaletlisidir demişiz, inanmışız. Ancak Cumhuriyet kurulduktan sonra her şey tersine gitmiş. Allah'ın kanunları kaldırılmış, nizamı kaldırılmış, ölçüleri kaldırılmış. Yerine İsviçre'den, Fransa'dan, Almanya'dan, Frans vesaire yerlerden kanunlar tercüme edilerek alınmış. Şu anda ceza kanunları vallahi İtalya'dan alıp tercüme etmişler. Medeni kanun dedikleri İsviçre'den alınmış, tercüme edilmiş. Allah'ın hükümleri kaldırılmış, İsviçre'den alınan Hristiyan kökenli kanunlar konmuş. Ve arkasından şeriat kötülenmiş, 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 kötülenmiş. Tiyatroyla, sinemayla, gazeteyle, profesörlerle, generallerle, rektörlerle, sektörlerle, dekanlarla, bakanlarla şeriatın aleyhine yetmiş senedir aleyhine propaganda yapılmış. Allah'ın nizamı kötülenmiş. Allah'ın yolu kötülenmiş kasten, bilerek, isteyerek. İşte geçenlerde gördünüz. Ünlü bir gazeteci, Cumhurbaşkanlığı makamında bulunmuş bir generale soru soruyor. Kaldığı yazlık evinde neyse. Efendim diyor, Türkiye'de tekrar ihtilal, askeri hareket bir daha olur mu olmaz mı? Demokrasi yerleşti mi yerleşmedi mi diye soruyor. Takip edenler olmuştur. Ne dedi? Zannetmiyorum dedi. Zannetmiyorum. Artık askeri hareket olmaz. Demokrasi yavaş yavaş oturuyor dedi. Ancak, aynen vallahi böyle mantı almışız. Ancak dedi, Allah korusun şeriat akımları ilerlerse lazım gelir dedi. Allah korusun diyor. Allah'ın koruyacağı şey felakettir. Bakın şeriatı nasıl felaket diye adam kafasına koymuş.
Felaket olarak görüyor, görüyor musunuz? Aslında bu yetmiş yıldır yapılan propagandanın sonucudur. Şeriat, Allah korusun denir mi ya? O şeriat Allah'ın yolu demek, Allah'ın nizamı demek, Allah'ın kitabı demek, Allah'ın nebisi Muhammed Mustafa demek. Allah bizi Muhammed'den korusun denir mi? Bakın yetmiş yıllık propagandanın nasıl etkisini görüyor musunuz? Koca generalin beyni Ebu Cehil beyni gibi. Korku içinde, dehşet içerisinde. Allah'ın hükmü bu ya, Allah'tan daha adil kim var? Hem diyorsunuz ki şeriatın kestiği parmak acımaz, hem de Allah bizi şeriattan korusun diyorsun. Böyle bir cehalet görüldü mü? Ha dışarıda yağmur var, biraz safları sıklaştıracağız kardeşler. Şöyle bir kalkalım ayağa da bütün boşlukları dolduralım ve ön tarafa doğru sıkışalım. Hakikaten yağmur yağıyor. Dışarıda duramazlar kardeşlerim, hali kalabalık oldu. İyice sıklaştıralım, bir tek boşluk kalmasın oturalım. Allah razı olsun, ceddinize rahmet olsun. Evet, demek ki şeriat dediğimiz şey Kur'an'da ifadesini bulan bu kelime, şeriat kelimesi vallahi Kur'an'dan kaynaklanan bir kelimedir. Şeriat kelimesine düşman olanlar, Allah'ı şahit tutuyorum ki Kur'an'a düşman olanlardır. Ya mümkün mü ya? Şeriat kelimesi Kur'an kökenlidir. Hocaların, hacıların uydurduğu bir kelime değildir Kur'an. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri diyor Kur'an-ı Kerim. Kainatın sahibi Hazreti Allah aynen şöyle ayette: Sümme cealnâke alâ şeriatin, ey Habibim seni bir şeriat üzerinde gönderiyorum. O yol demektir. Nasıl sen Allah bizi korusun şeriattan dersin ya? Şu cehalete bakın yani. Arşın altında bundan daha büyük cahil adam yoktur. Arzın üzerinde, hani bir zamanlar bir gazetecinin cenazesinde kahrolsun şeriat diye bağırmamışlar mıydı? Aynı insanların beyni, aynı beyinle benzerlik arz ediyor. Hem kahrolsun şeriat diye bağırdılar, hem de ölülerini şeriatın evi olan camiye getirdiler. Şu hale bakın, şu cehaletin curcunasına bakın. Akıl alacak şey değil. Ne cehalet! Bunun sebebi yetmiş yıldır Cumhuriyet tarihinde şeriat kötülendi. Şeriat aleyhine propaganda yapıldı. Zaman zaman söylüyorum, bu Ramazan'ın son günleriydi. Bir yerde istişari bir toplantıya çağırmışlardı beni, gittim. Her kafadan adam gelmiş. Her semtten, her yapıdan adam gelmiş, kalabalık bir yer. İçeri girdiğimiz zaman oturduk. Adamın birisi konuşmayı almış devam ediyor.
Öyle bir süratli bir konuşma ki önünü kesmeniz mümkün değil. Hakikaten bazı insanlar var, bu siyasette de böyle, ticarette de böyle, her sahada böyle, adamın beyni çalışmıyor fakat çenesi çalışıyor. Adamda gram beyin yok ama süper çene var. Korkunç çene, adam konuşuyor, biraz kulak vermek zorunda kaldım. Aynen şöyle söylüyor. Efendim diyor, büyük tehlike diyor, şeriat büyük tehlikedir diyor. Zira şeriat hükümleri diyor uygulanmaya başlarsa yandık diyor, yandık. Vallahi duramadım canım, dedim kardeşim niçin yandın, sebep ne?